Hepinize merhaba YouTube manyakları, ben bunnyx1tt. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım Minecraft Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım tam AVM, Minecraft AVM'sini göstereceğim. Neyse YouTube manyakları, AVM böyle, burada şu büyük kısmı ne olduğunu anlatacağım sonra. Şöyle bir gezelim etrafına. Böyle güzel bana sorarsınız. Bu arada burada bir mod indirmiştim. O mod özel bir köylü var burada. Türkçe böyle falan filan. Neyse şimdi pizzacı diyorum. AVM'ye girdim. Bana AVM'nin ilk katına hoş geldiniz. Birinci zemin kat. Bak, oyuncakçı var burada. İkinci kat kıyafetçi, üçüncü kat pizzacı. Evet. Dördüncü kat oyun sonu, beşinci kat kitabevi ve altıncı kat sinema. Burada da aynısı var. Bu arada bu söyleyeyim, bu AVM için bayağı mod indirdim. Mesela şu peluşlar bu arada buna FNAF modu ile geliyordu. Bunun dışında bir de başka Minecraft peluş modu indirdim. NPC modu indirdim. Kamera güvenlik modu indirdim. Action Stuff zaten var. Bayağı falan fıstık falan. Ya, dur sen şimşek 2 dakika ya. Bu arada NPC modunda şu NPC de var. Bu Steam'in yanına çakması var. Bir tane doktor var. Burada da normal bir düz Steve var. Burada da şey şu peluş modu indirdim. Minecraft peluş modu ile birlikte gelen bir köylü var. Neyse ikinci kata geçelim, kıyafetçiye. Burada gene ana ultu. Neyse burada bir tane çakma ultronla bir tane kral var yine. Klasik Minecraft skininden. Burada erkek kıyafetleri var böyle. Burada da kadın kıyafetleri var. Tabii yani ben sadece şu kadar kombinasyon yapabildim. O yüzden şu kadar renk kullanabilirim. Kız rengi, o yüzden bu kadar sadece bir 3 tane var. Neyse burada da kız NPC'ler var. Ve üçüncü kat pizzacıya geldik. Freddy Fazbear Pizza'ya hoş geldiniz. Bu arada hani ya, önce bir tane şişlik var ya işte o şişin oldu ya bu.
Neyse işte burada FNAF, burada klasik FNAF var. Burada animasyonlikler var. Burada Spring Bonnie ve Fredbear var. Burada da Foxy var. Burada oyun oynayabilirsiniz. Mesela sadece 3. Burada da şu her karnavalda bize şey yutturulan şeyler. Ben şişe atmaca var. Bu şimdiki şişe atmayıp onun yerine aksindeki yere atın. Bir oldu olmadı. İki oldu olmadı. Üç oldu o da olmadı. Neyse kısacası hediye alamadık. Ha bu arada arka plan. Şurada bir tane, şurada Puppet var. Hatta içeri gelelim. Evet bayağı bayağı Puppet'ı güzel modellemişler. Neyse burada da bir tane kazıklanma müşterimiz var. Bu arada şu güvenlik yerine sonra geleceğim. Burada bir tane Stormtrooper ve bu adam artık yani kimse var. Şimdi dördüncü kat neydi lan bu? Ben hemen kata bakabiliyorum. Ha, dördüncü kat oyun salonu var burada. Bu da oyun salonu var klasik. Ama o da kız erkek tuvaleti burada. Bu da sürekli kazıklandığımız. Mesela hiçbirimiz o ödülü alamadı. Oyuncak tutmayı var. Böyle yapıyoruz. Hediye aldım. Çıktı. Neyse. Burada bir tane zombi pigman var. Burada bir tane polis beyefendi var. Burada da bir tane var. Burada klasik adam hedefi bul adamı düşür var. 3 burada da gene 3 atış hakkınız var. Şimdi şöyle. Bir olmadı. 2 olmadı. 3 hiç olmadı. Neyse. Burada da Shadow var, böyle süpürge temizlik falan. Böyle koydum zaten. Dur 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 dur. Ya da şunu. Burası kitap evi. Buradaki kitaplar şöyle. Şimdi bir tane şey göstereyim. Burada hep burası film yeri. Burası anime yeri. Burası manga yeri. Burası çizgi roman yeri. Burası edebiyat yeri. Burayı da artık şey koyalım, korku. Neyse. Böyle lazım Harry Potter bir de Harry Potter film şey vardı. Linki. Bunu artık bu linki indir koyuyorsunuz, Harry Potter izliyorsunuz. Harry Potter'ın yanında bir de bölüm 3 var.
Şimdi sadece bunlar var tabii geliştirme. Tabii şimdi ben bu güncel zaman da atarım ben. Neyse, burada bir tane ana Daft Punk. Bir tane Daft Punk var. Bir tane Goblin var. Bir tane iskelet kral var. Kadın. Bir tane Toxic Rick Sanchez var. Rick Bot. Bir tane de bu bulmuş. Artık NPC modu bu olmuş. Nasıl yapmışlar? Şimdi 5. kat yani son kat sinemaya geçelim. Burada bir tane şöyle bir adam var. Burada tavşan maskeli bir adam var. Burada bir tane hanımefendi var. Ve burada da gladyatör var. Neyse, burada peluşlar var. Peluşlar var. Burada da Minecraft filmi özel oyuncakları Herobrine peluş, Ayşe peluş, Steve peluş. Burada FNAF filmi posterleri var. Burada da yeşillik filmi var. Gösterimdeki Minecraft filmi, Köpek Adam, Sonic 3. Bir gösterimdeki FNAF filmi 2, Ayakçı, Spider-Man New Home. Neyse, şimdi 3 katmanlı yerimize geçelim. İlk sorun. Burada bir tane, burada acaba burada başka bir Daft Punk üyesi vardı, hatırlamıyorum ismini. Burada bir tane şövalye var, burada bir tane koltuk var. Burada da bir tane daha var. Burada Alex var. Bir tane hanımefendi, bir tane de ve Maduro diyor. Maduro muydu lan? Neyse, çıkıyor şuradan. Ve son sorunumuzda bir tane koyun, bir de iskelet, top robot var. Bu arada burada oturabiliyoruz. Şöyle. Neyse short'u neyse. Şimdi burada filmi izleyebiliyorsunuz. Bir tane ben security modu indirdim. Security mod değil de şey modu. Böyle mobilya modu indirdim. Burada da çalışan bir televizyon var. Şimdi turn on diyeyim. Dur pardon. Şimdi turn on de. Aha. Filmler oynamaya başladı. Burada tuhaf Minecraft mimi var. Yumurta indim abi lan o. Neyse, sıradaki kanal. Ha bak, bu benim favorim.
Reality is not what it appears to be.
Oo.
The chair
Ali.
is king.
Evet, bu kesinlikle benim favorim. Burada kesin.
<laughs> İyi ki zorlandınız. İyi ki zorlandınız beyler ve bayanlar. Alın bayıldım. Never gonna. Dun, dun. Never gonna give you up. Never gonna get you down. Never gonna hold. İşte ne yapayım? İşte şimdi size üçüncü kattaki güvenlik ofisini göstereyim. Hoppala. Şimdi nerede diyor şu ofis? Ah, burada. Burada bir tane soda makinesi var. Burada bir tane Celebrate posteri. Burada bir tane şalter. Ve vantilatör. Evet. Bir tane vantilatör. Fonga'nın telefonu var. Neyse. Şimdi kameraya bakalım şöyle. Evet, burada animasyonikler var. Sonra Foxy. Ondan şuradan şeye bakabilirsiniz. Fredbear's Family Diner. Şimdi dördüncü kat. Dördüncü kat oyun salonu. Evet, burada Fredbear Family Diner karakterinde görebiliyorsunuz. Birinci kat. Dördüncü kat. Kitap evi. Ve gene bir de kalan bu 4 müydü 5 miydi? Ha, 4'tü bu. Ben karıştırmışım yine katmanları ya. Dördüncü kat oyun salonu bu kısmı. Beşinci kat kitap evi. İkinci kat. Birinci katın bu kısmı. Son altıncı kat, altıncı mıydı beşinci miydi neyse. Sinema katının gişe kısmı. Kitap evinin bu kısmı. Ardından Dumbledore o temizlik ile. Sinema ilk salon. Birinci salon. İkinci salon. Ve üçüncü salon.
Ve başladığımız yere geliyoruz. Neyse katlarımız böyleydi. Daha doğrusu başladım. Ama şimdi ben bu haritanın güncellemeyeni yapacağım. Yani baya baya bu haritayla ilgili daha fazla şey yapacağım. Mesela örnek olarak şuraya bir tane araba sistemi ekleyeceğim. Onun dışında bir kat daha çıkar mıyım? Çıkmam yani bir kat daha. Şöyle çok kat yapacağım. Neyse. Neyse YouTube manyakları AVM harita tanıtımı bu kadardı. Umarım haritayı beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Nasıl tatilin keyfini çıkarın. Hepinize görüşürüz YouTube manyakları. Bye bye.